Kahvaltı falan yapıldı. Bulaşık makinemi de çalıştırdım. O çalışıyor. O arada süpürgemi çıkardım. Evimi bir güzel süpüreyim. Önce mutfaktan başlayacağım. Sonra diğer yerleri de süpürürüm. Buraya da radyomu fişe taktım. Ee, müzik çalarak yapacağım tabii ki. Tezgahın üzerine de domestos sıktım biraz. Çaydanlıkta kalan sıcak suyu da döktüm. Ee, orayla beklesin. En son oraları da bir güzel durulayacağım. O zaman şimdi başlayayım, bir an önce evimin işlerini bitireyim.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up. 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 Today's gonna be a good day. So life ain't easy, yo. I think there's a reason, though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot, uh. Head full of flies, so here come the clouds, uh. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost, uh. Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time is how you operate a cadence. A flow, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it cause it's sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up.
Evin tüm işleri bitti nihayet. Sonunda saatlerdir ev temizliyorum. Sizlere çekmedim. En son herhalde koridoru süpürürken çektim. Bir de banyoda lavaboyu yıkarken çektim. Yatak odasını, çocuk odasını, banyoyu, koridoru, mutfağı temizledim. Salonu süpürmedim. Temizdi. Dün de rüzgar yoktu ya. Oturan neden olmadı. Gerçi akşam vardı rüzgar da bir şey yapmadı. Süpürmedim anlayacağınız. Silmediğim için de güzel güzel kokmuyor. Şöyle Glade'in Aşkın Büyüsü yazıyor ismi. Bu oda kokusundan sıkacağım. Dibinde de çok az kalmış. Anca mutfağa yeter. Gerçi biraz daha varmış. Diğerini de yanıma aldım. Bunların ikisini Ankara'da Gimsa mıydı? Büyük ihtimalle Gimsa'dan almıştım. Tanesi beş liraydı, indirimdeydi. Normalde bunlar çok pahalı. O zaman bir çiçek festivali almıştım. Bir de Aşkın Büyüsü'nü almıştım ama Aşkın Büyüsü yazanı çok çok beğendim. Yani ee, nasıl desem, bize göre bir parfüm olsa inanın ki üstüme sıkarım, o derece güzel. Şimdi buraya sıktım. Koridora falan da sıkayım. Rüzgar var şimdi, salona sıkmayayım da. Rüzgar da odasına dün meyve suyunu odasında içmişti. Odasına meyve suyu dökmüş. Halısını aldım, makineye attım. Bitti içinde. Şöyle banyoya da sıkayım da. Yatak odasında da e, çamaşırlarım var. Çok göstermek istemiyorum. Akşam oldu. Ha, hava karardı. Kararmaya başladı diyeyim daha doğrusu. Bu arada eşim mesaiye kalmış.
Yani zaten yemek derdim yoktu. Dünden yemeğim vardı. Bugün oğlumla baş başayız. Artık dokuzda mı çıkar, onda mı çıkar? Hiçbir fikrim yok. İşlerim de bittiğine göre gideyim kendime bir Türk kahvesi yapayım. Biraz kahve içeyim. Ondan sonra ne yaparım <laughs> inanın ki bilmiyorum. Rüzgar'la otururuz. Olmadı televizyona e, T V Box kutusu takıldı ya. Televizyonumuz internete bağlanıyor. YouTube'dan bir şeyler açar izlerim. Ama alışmışız. Nedendir bilmiyorum. Şuraya gideyim. Telefondan yapıyoruz her işi. Şöyle yani televizyondan izlemek zor geliyor gibi. Belki şeydendir, normal e, televizyon olmadığı için kumandayla direkt hemen internete geçmiyor. Önce onun kablosunu takıyorsun, oradan oraya geçiyorsun. Elinde mouse'la yapıyorsun falan. Eriniyorum. Her türlü telefon daha rahat ama oğlumla gideyim içeri, açayım YouTube'dan bir şey. Masumlar Apartmanı'nı hala izleyememiştim. Belki onu falan izlerim. Hatta önce yemeğimizi de yiyelim biz. Rüzgar da acıkmıştır belki. Acıkmıştır diyorum. İçeri yani yemeği hazırlıyorum, götürüyorum, ağzına bile sürmüyor. Az önce bir patates kızartması kaldı sabahtan. Onu yiyeyim dedi. Geri yemedi. Öyle ne yapacağım bilmiyorum bu çocukla. Bu da yetti bitti tamamen de. Dibinde kalanı da sıkayım ama çıkmıyor artık. Bundan denk gelmiyor. Denk gelse tekrar alırım. Yani on beş yirmi lira normal fiyatı. on beş yirmi lira da olsa alırım. Aylardır bende yani koronavirüs falan çıkmamıştı o zamanlar. Ya da ilk çıktığı zaman da olabilir. Hiçbir fikrim yok. O zaman almıştım ta. Yaklaşık bir yıl olacak. Bunda hala bayağı var. Ama bunun kokusu o kadar şey değil. Kendini belli etmiyor. Şunu da atarım çöpe. Diğerini de yerine koyarım. Öyle. Şimdi kalkayım bir kendime önce Türk kahvesi yapayım. Sonra yemekleri ısıtırım artık. Kahvem de hazır. Yalnız başıma olunca yaptığım sunumun bile bir anlamı yok. Aslında sunum yapmadım. Bu şey Nihale'ydi. Üst tarafı çiçekliydi. Kabarınca şurasındaki arasındaki, dur şöyle göstereyim. Silikon attı. Ben de arka tarafını çevirip yapıştırmıştım. Şimdi dedim güzelmiş, bununla yapayım. Ve şunu fark ettim. Kahve makinesinde tek kişilik kahve yaptığımda iki kişilik yaptığım kadar köpüklü olmuyor. Köpüğü daha az oluyor. Bunu şimdi buraya koyayım. Şimdi gideyim. Afiyetle kahvemi içeyim. Rüzgarda çikolatayı yiyeceğim diye bekliyor. Genelde video çektikten <laughs> sonra çikolataları Rüzgar alıyor. Yemeklerimi de ısıttım. Şimdi oğlumla beraber oturup afiyetle e, yemeklerimizi yiyelim inşallah. İyi ki de diyorum ki pilavı falan dün az yapmışım. Bu pilavdan da kalır büyük ihtimalle ama iyi ki az yapmışım. Yoksa e, iki günden sonra da yemek çok fazla yenmiyor. Eşim özellikle yemiyor. Ben yine yerim her türlü de. Bugün normalde e, yoğurtlu ayran çorbası yapmayı düşünüyordum. Yine belli olmaz, belki akşam yaparım. Rüzgar için iyi oluyor. Yoğurdum da bol zaten, gördüğünüz dün. Öyle şimdi gidelim bunları yiyelim. Artık bugün enerjim yerinde olursa bir şeyler yapmayı düşünüyorum.
Saatler geçti, mutfağa tekrardan geldim. Şurada elmalarım var, gözükmüyor ama ee, daha üç beş tane daha elma var dolapta. Elmalı kurabiye yapayım dedim. Tam da gözükmüyor. Şöyle biraz indireyim. Elmalı kurabiye yapayım istedim. Eşimin kaçta çıkacağı belli değil. Zaman geçmiyor, saat geçmiyor. Dedim elmalı kurabiye yapayım da bari. Eşim de elmalı kurabiyeyi çok sever. O yüzden bunlar da boşa gitmesin. Bayağı pörsümüş falan, rüzgar da yemiyor zaten. Elmalı kurabiyeyle değerlendireyim dedim. Ne kadar yapacağımı bilmiyorum. Çok yapsam aslında yenir evde elmalı kurabiye ama çok yapınca da yoruluyorum. Bilmiyorum. Şimdilik bir paket margarin çıkardım. Önce bu elmaları şey yapayım. Olmadı. Kalan üç beş elmayı da e, şey yaparım. Bir tane poşet getireyim de. Bu poşeti soyayım. Ay çok şıkırdamıştır şimdi. Şu elmaları baştan yıkayayım tekrar. Bunlar da köy elması. Bayağı aylar önce teyzem gelirken getirmişti. Biraz yendi ama çok fazla yenmiyor artık maalesef ki. Ben şimdi bunları hızlı hızlı soyayım, rendeleyeyim. Hemen bu pişerken de hamurunu yoğururum artık. Artık o zaman karar veririm. Bir, yani bir mi iki katı mı? Fırını da balkondan içeri getirdim. Ee, balkon soğuk. İkide bir gir çık yapmayayım. Orada da yüksekte boyum yetmiyor. Göremiyorum pişti mi pişmedi mi. Zaten en büyük sıkıntım benim şu evde fırın. İnsan yani fırında yemek yapmaya eriniyor. Bir ara mutfakta lavabonun altındaydı ama orada da bu sefer tenceremi falan koyacak yerim olmuyor. İleride belki şey yaparım. Eskiden bu balkondaki dolap, yani kuru diri koyduğum dolap mutfaktaydı benim, ocağın yan tarafında. Orada iyi oluyordu. Tencere falan da koyuyordum. Ee, fırınımı da lavabonun altına koyuyordum. Ama e, balkonda olan diğer dolap çürümüştü. O çürüyünce onu çöpe koymak zorunda kaldım. O zaman da yazındı. Yaz ayı olduğu için de bu dolabı balkona çıkarmıştım. Geri hep o işte bulguru, yarmayı, onu bunu bu dolaba geçirdim. Şimdi içeride dolabım yok. İleride belki eşimin elinden geliyor o işler. Aslında hep ona diyorum. Oraya bir dolap yap. İnce bir şey. Gerçi fırınım da balkonda, evlendiğimden beri balkonda dura dura mahvoldu eli yüzü. Kuş üstüne gelip kuş bile pisliyor. Nefret ettim artık. Örtüyorum, tahta koyuyorum. Orada patates soğanlama koyuyorum üstüne ama maalesef kuş içinde C D taktım gelmesin diye. Yine geldi. İlk bir süre gelmedi. Hatta kuşun durduğu kombi borusunun oraya poşet yerleştirdim. Poşeti bile oradan kaydırmış. Şaştım kaldım vallahi. Neyse çok konuşmayayım. Hemen şu elmaları soyayım, sonra rahatsız olanlar oluyor.
İç harcım hazır. Şimdi geldim elmalı kurabiyenin hamurunu yoğurmaya. Bu sefer tarif vereyim. Hani ben de internetten aldığım bir tarif. Soranlar oluyor sonra. Gerçi ben burada anlatsam da yorumlarda tekrar tarif isteyenler oluyor ama bunu da bayağı doldurmuşum. Şöyle iki yüz elli gram margarin. Benimki bayağı yumuşamış, peteğin üstüne koymuştum. Mikrodalgada normalde yumuşatıyorum ama bu sefer dedim ki peteğin üzerinde yumuşasın. Bir çay bardağı sıvı yağ. Sonrasında bir çay bardağı yoğurt. Bayağı basmışım içine bildiğiniz. Bu arada çayım da hazır. Artık çayı sonra içeceğim. Yapacak bir şey yok. İnşallah hemencik bitiririm de uzun sürmez. Tamamdır. Sonra bir çay bardağı pudra şekeri, dört dört buçuk su bardağı un. Tabii ben yine ölçü vermeyeyim. Ee, siz anlarsınız büyük ihtimalle hamurunuzdan. Ha şöyle bir de e, bir paket şekerli vanilin, bir paket de hamur kabartma tozu. Benim tarifim böyle. Yıllardır bunu yapıyorum hep. İki tane tarif yazmıştım o zaman defterime. Hep genelde ama bunu yapıyorum.
Aa, şu elimi yıkayayım da ben şu saatimi de çıkarayım. Bazen ben saatle iş yaptığımda hani ben hiç rahatsız olmuyorum. Bir de su geçirmiyor nasıl olsa, sıkıntı yok diye her işi saatimle yapabiliyorum ama bazen rahatsız oluyorlar. En iyisi, en iyisi şu saatimi çıkarayım. Ah, bir de konuşmayı becerebilirsem tamamdır. Hamurumu yoğurayım. Tabi buraları hızlandıracağım. Şimdi geldim. Hamurum hazır. Dinlendi biraz. O arada sadece bir bardak çay içtim geldim. Ee, tepsime de yağlı kağıdımı koydum ama tepsi fırının içindeymiş. Fırını ısınsın diye taktım. Isınmış tepsi biraz. Şurada beklesin. Ondan sonra tezgahın üzerine koyarım. Ben genelde bu patates falan doğrayıcının üzerinde yapıyorum. Ee, normalde hani yuvarlak açıp oklavayla açıp kesiyoruz falan ya. Öyle hiç uğraşmıyorum. Böyle de iyi oluyor. Hem de hepsi aynı düzen oluyor. İlk bir iki tanesini sizinle beraber yapayım. Burada da hamuru ince yapmaya çalışıyorum elimden geldiğince ki geri şey olsun, kalın olmasın. Şöyle yeter herhalde.
İçi de yeter. Artık kimine az koyarım, kimine çok koyarım. Aa, çok mu ince yaptım bunu da? Burada kaldı bir kısmı. Sonrasında bunu burada döndürüyorum. Şu kenarlar hafif açık gibi oluyor. Onu da elimle tamamlıyorum. Sonra böyle koyuyorum. Tabii şurası yırtıldı benim, inşallah patlamaz o kısım. Neyse. Bu böyle olsun artık. Bu arada ben ee, elmalı harcımı yaparken içine limon rendesi de yaptım. Limonun kabuğunu. Sonra birkaç damla da limon damlattım limon suyundan. Biraz ekşili olsun istiyorum. Özellikle öyle seviyorum. Tarçını da az koydum çünkü tarçını eşim de hoşlaşmıyor. Ben de çok hoşlaşmıyorum. Böyle belli belirsiz tarçın attım içine. Sırf olsun diye. Çünkü elmalı kurabiyenin genelde içinde hep tarçın var. Böyle pasta börek işleri yapmayı seviyorum ama yemeğe vallahi sırf karnı, <laughs> karnımız doysun diye yemek yapmayı çok sevmiyorum. Ama pasta börekle bekarken de uğraşırdım. Tarif isteyene de vermezdim. <laughs> Şimdi mecbur veriyorum. <laughs> Böyle yapardım bir şey. Böyle e, un kurabiyesi, tuzlu kurabiye falan denerdim. Yengemler falan beğenirdi, vermezdim <laughs> tarifini. Sırf ben <laughs> yapayım diye. Ay o günler var ya, çocukluk işte ya. Şimdi olsa niye vermeyeyim? Bir tek ben güzel yapayım istiyordum herhalde. Bir keresinde de pirinç pilavı yapmıştım annem işteyken. Baktım annemin yaptığı gibi olmadı. Annemin görmeyeceği şekilde <laughs> çöpe koydum. Sonra bir tane daha yaptım. O iyiye benzemişti. Ondan sonra onu da böyle annem gibi bir şeyle örtüyle falan sarardı. Sofra bezine sarıp kenara koymuştum dinlensin diye. Çok yemek yapmadım ama annemin evinde. Niye yapmadın diye sorarsanız zaten on dokuz yaşında evlendim. Ama ben kendim bildim bileli benim annem babam çalışıyor. Hani annem yine on yıl, hani on yılın on yılda çalışmadı tabii, evde olduğu zamanlarda oldu ama üstüme bu yemek de yıkılmasın diye. Çünkü ben temizlik de yapardım annemin evinde. Ee, yemek de iyi kötü hani en azından onlar gelmeye çayı hazır ederdim. Ya da kahvaltılık bir şeyler hazırlardım. Melemen, patates kızartması. Bir kere falan biber doldurmuştum. Bir kere arkadaşım vardı, onunla patates yemeği falan yapmıştık. O zaman da üstüme yıkılmasın diye öğrenmemiştim aslında. Pasta börek de öyle sürekli yapılmadığı için ona heveslenip yapıyordum.
Üç tanesini yaptık. Bir tane daha yapayım. Sonra hızlandırılmış artık. Rüzgar da yemek zamanı yemeği yemedi. Geldi bir iki kaşık pilavdan yedi. Sonra gitti. İşim var, işim var dedi. İyi tamam dedim. Neyse ben yiyeyim de benim karnım doysun. Ona da yediririm dedim. Yine yemedi. İşim var, işim var deyip duruyor. Zorlamayayım dedim. Şimdi zorlayınca yemiyor. Aradan bir saat falan geçti. O sofra orada bekledi. Zaten bulaşık makinesi de boşalacaktı. Artık böyle gözüm biri gelse de bulaşık makinesini yerleştirse diye bakıyordu. Çünkü bulaşık makinesini yerleştirmeyi hiç ama hiç sevmiyorum. Mecburen. Neyse ondan sonra bulaşık makinesini falan yerleştirdim. Şimdi kirli bulaşıkları makineye koyacağım. Rüzgar'ı kandırdım. Cacığı falan şey yaptım. Ben cacığa bayılırım falan dedi. Birkaç pilav öyle ağzına zorla verdim. Cacık yedi. Karnıyarıktan hiç yemedi. Sonra yine kaçtı. İşim var, işim var. İyi tamam dedim. İşin mi var? Sen de benden isteyince ben de sana işim var diyeceğim dedim. Az önce çay koyuyorum kendime, çay istiyor. İşim var diyorum, ağlıyor. Neyse dayanamadım. Ona biberonla böyle açık bir çay yaptım ama bakalım ilerleyen saatlerde tam uyku zamanı, yatma zamanı çorba isteyecek. Şimdi bu elmalı kurabiye yapayım da ocağa bir de çorba koyayım Rüzgar'a. O da hazırda dursun ki gece onun işi belli olmaz. Kurabiyelerim pişti. Geldim şimdi. Üzerlerine pudra şekeri dökeceğim. Şöyle az az alayım da. Güzel oldu. Biraz e, şu fazla kızardı ama yanmadı. Normalde bembeyaz olunca daha da güzel oluyor. Bugün eşime yemek yapmadıysak kurabiye yaptık. Yemekten daha çok uğraştırıyor ama. Bol bol döküyorum. Çayımı aldım buradan. Çayım da soğudu. Tekrar ısıtayım da artık kurabiye ile beraber çay içeyim, dinlenmeye geçeyim. Oğlumla biraz oynayalım. Bu ara hiç boyama yapmıyoruz. Aslında Rüzgar'ın boyama kitabı da var. Ama tek başına boyamıyor. Benimle oturduğunda boyadığında da yine sıkılıyor. Bana boyattırıyor. Kendi boyamıyor. Eline verdiğimde her sayfaya bir iki çiziyor. Başka da hiçbir iş yapmıyor. Sulu boyayla daha iyi oynuyor. En azından değiştiriyor sık sık sayfayı ama bayağı karalıyor.
İki onunla oturayım da yapboz falan yaptırayım. O da ben iş yapacağım diye mahrum kalıyor. Babası olsaydı en azından babası da oynuyordu. Bayağı da döktüm pudra şekeri. Şuradaki öyle işte, şimdi bunlar biraz e, şu soğudu da diğeri ılık. Onu da birazdan e, fanus gibi bir şey almıştım. Onun içine dizeyim. Eşim geldiğinde sürpriz olsun. Kurabiyelerimi bu fanusa dizdim ama kapağını açacağım hamur olmasın diye. Biraz daha kaldı. Biraz da böyle tabağa koydum. Çayım da ısındı. Kendime bir çay doldurayım. Kurabiyeden yerse Rüzgar'a da yediririm. Çorbası var onun. Çorba içiririm, olmadı. Eşimin iş uzun. Mesai bayağı uzun. Bugün on ikide birde inşallah gelir. Ya da çıkar diyeyim ya da. Öyle normalde dokuzda onda çıkıyordu ama bugün iş uzun, yetişmesi gerekiyormuş. O yüzden onu beklememin bir anlamı da yok. Videoyu da burada sonlandırayım ki düzenlerim artık. Beni buraya kadar izlediyseniz hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.